İş adamının işleri gittikçe bozulmuştu. Ne yaptıysa olmuyordu. Bir zamanlar çok başarılı bir insan olmasına rağmen şimdi büyük olan sadece borçlarıydı. Bir taraftan kredi verenler onu sıkıştırırken diğer taraftan da bir sürü insan ödeme bekliyordu. Çok bunalmıştı ve hiçbir çıkış yolu bulamıyordu. Nefes almak için parka gitti. Bir banka oturdu. Başını ellerinin arasına aldı ve durumu nasıl düzelteceğini düşünmeye başladı. Tam bu sırada yanındaki banka bir adam oturdu. Çok üzgün görünüyorsun. Seni rahatsız eden bir şey olduğu belli. Benimle paylaşmak ister misin? Diye sordu yaşlı adam. İş adamının yakınmalarını dinledikten sonra da sana yardım edebilirim dedi. Çek defterini çıkardı. İş adamının adını ve soyadını sordu. Ona bir çek yazdı. Çeki ona verirken de şöyle dedi. Bu para senin. Bir yıl sonra seninle burada buluştuğumuzda bana olan borcunu ödersin. Hadi al. Ve yaşlı adam geldiği gibi hızla gözden kayboldu. İş adamı elindeki çeke baktı. Çekte beş yüz bin dolar yazıyordu ve imza ise John Rockefeller'a aitti. Yani o gün için dünyanın en zengin adamına. Tüm borçlarımı hemen ödeyebilirim diye düşündü. John Rockefeller'e ait olan bu çekle her şeyi çözebilirdi. Ama çeki bozdurmaktan vazgeçti. Bu değerli çeki kasasına koydu. Onun kasasında olduğunu bilmenin güveniyle yepyeni bir iyimserlikle işine tekrar dört elle sarıldı. Büyük küçük demeden tüm işleri değerlendirmeye başladı. Ödeme planlarını yeniden yapılandırdı. İyi yapılan işler yeni işleri doğurdu. Birkaç ay sonra tekrar işlerini yoluna koyabilmişti. Takip eden aylarda ise borçlarından tümüyle kurtulup hatta para kazanmaya başlamıştı. Tüm bir yıl boyunca çalıştı durdu. Tam bir yıl sonra elinde bozulmamış çek ile parka gitti. Kararlaştırılmış saatin gelmesini bekledi. Tam zamanında yaşlı adamın hızla ona doğru geldiğini gördü. Tam ona çeki geri verip başarı öyküsünü paylaşacakken bir hemşire koşarak geldi ve adamı yakaladı. Hemşire, onu bulduğuma çok sevindim. Umarım sizi rahatsız etmemiştir dedi. Çünkü bu bey sürekli olarak huzur evinden kaçıp bu parka geliyor. Herkese kendisinin John Rockefeller olduğunu söylüyor diye ekledi.
Hemşire adamın koluna girip onunla birlikte uzaklaştı. İş adamı şaşkın bir şekilde öylece durdu kaldı. Sanki donmuştu. Tüm yıl boyunca arkasında yarım milyon dolar olduğuna inanarak işler almış, yapmış ve satmıştı. Birden hayatının akışını değiştiren şeyin para olmadığını fark etti. Hayatını değiştirenin yeniden kendinde bulduğu kendine güven ve inançtı. Gel gelelim başarının sırrından payımıza düşene. Başarının sırrı kasamızda duran değil, kendi kalbimizde ve kafamızda olandır. Çözemeyeceğimiz hiçbir sorun, hiçbir çelişki yoktur. Karşımıza çıkan sorunlarda çelişkiyi görmeli, onun hakkında düşünmeli ve emek harcamalıyız. Çözümü konusunda emek harcayıp çözülemeyecek hiçbir sorun yoktur.